Evet gençler, herkese merhabalar. Bugün S Y M'nin Fiddle üç modeliyle beraberim. Bu benim kuzenimin motosikleti. Kendisi daha yeni aldı. Bir ay oldu olmadı. bin kilometre rodajı geldi. O yüzden motor bana verdi. Ben dedi bakımını sen yaptırır mısın? Dedim yaptırırım, sıkıntı yok. Neyse götürdük işte oraya. Bir rodajını yaptık. Dönüşte de dedim bir vlog çekeyim, vlog patlatayım dedim. Çünkü bu motosiklet hakkında söyleyeceklerim var. Bunları isterseniz yola çıkıp yolda söyleyeyim. Hadi bakalım üstünde söyleyeyim, daha iyi olur. Gençler, evet. S Y M Fiddle'la beraber bugün yüz kilometre yol yaptım ben. yüz kilometrelik bir mesafeye gittim. Şimdi ilk biner binmez hissettiğim olay, kahvehanede böyle minik sandalyeler olur ya, böyle küçük yerde oturursun, böyle bacaklarını şöyle yaparsın. Hani bak şu şekilde yaparsın yani. Kahvehanede böyle küçücük bir sandalye olur ya, böyle onun üstüne oturursun. Abi onu oturuyorum hissettim. Bunun nedeni belki benim boyumun bir seksen bir bir seksen iki olmasından dolayı, bacak boyum uzun olmasından dolayı olabilir. Ben kendimi bir taburenin üstüne oturuyormuş da böyle tabureyle gidiyormuş gibi hissettim. Ama sonradan alıştım, o ayrı bir konu. Biraz bana garip geldi bu oturuş pozisyonu. Ondan sonracığıma başka böyle dikkat. Şimdi eksilerinden bahsedeyim, sonra artılarından bahsedeceğim. Bu sefer tersini yapacağım. Önce artılarından bahsedip sonra eksilerinden bahsediyorlar ya. Ben direkt eksilerinden bahsedip sonra artılarından bahsedeceğim. Sonracığıma abi bu gidon bana çok garip geldi. Neden derseniz, gidonla ben mesela çukurdan geçerken şunu gidon olarak düşünün. Yani şu ellerimi benim gidon olarak düşünün. Böyle sürekli gidon ucu sallanıyormuş gibi şu kollarım böyle benim sürekli ileri geri ileri geri çekildi. Yani kollarım aşırı yoruldu. Hani böyle bak şu an şu çukurdan geçerken bu konsol olduğu gibi sallanıyor. O sallantı da benim kollarımdan omuzlarıma kadar vuruyor. Ve bu çok rahatsız edici bir şey. Yani beni bu rahatsız etti. Bilmiyorum, belki bana garip gelmiş olabilir. Belki ben uzun zamandır böyle bir scooter kullanmadığım için bana garip gelmiş olabilir ama yani bu konsol bak. Bilmiyorum gözüküyor mu ama bakayım. Bak görüyor musun? Burası pıtı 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 komple sallanıyor. E bu da şu tam omuzlarıma kadar vuruyor. Yani bu beni çok rahatsız etti. Bir de aynalar baba bak. <laughs> Aynalar çok sıkıntı. Ayna şu kadarcık bak. Ayna bilmiyorum şu an nerede kameranın lensi burada. Aynanın görüntüsü bu abi. Aynadan bunları görüyorsun. Aynada hiçbir şey gözükmüyor. Burada küçücük bir ayna var. Böyle motosiklet alırsanız muhakkak bu muhakkak aynaları değiştirin. Çünkü aynada görüntü diye bir şey yok. Ha, görüntü var, sadece bunu görüntü olsun diye koymuşlar. Onun haricinde arkanızı böyle çok lan araba mı araba değil mi, kör noktası var mı falan filan demeyin. Ayna çöp. Direkt aynaya sökün atın. Yerine daha geniş bir ayna takın. Ama bunun görüntüsü güzel mi? Güzel. Ona şimdi yalan yok. Motoru tamamlıyor ama yok baba, ben bu aynalarla uzun süreli kullanamam.
Ee, onun dışında gelelim artılarına. En büyük artısı ön arkanın disk olması, disk fren olması. Sonracığıma yakıt tüketim deneyemedim. Çünkü şey yani hani benzin doldurup da işte şu kadar yakıyor bu kadar yakıyor diyemem ben size. Onu çok uzun süreli bir zamanda ölçmemiz gerekir. Ondan sonracığıma gidişi güzel. Gidişini beğendim. Yani yetmiş yüz arası seyrediyorsun gayet sıkıntısız ama bunun ideal hızı seksen. Bunu da seksene bağlayacaksın. seksen seksen gideceksin. Hani yüz yüz on da yapıyor ama hani bu motor yüz yüz on yapıyor diye de sürekli yüz ve yüz on civarını kullanmak bana göre bu motosikleti aşırı derecede yorar. Gereksiz yorar hem de. Yani sonuçta bunun canı belli. yüz yirmi beş C C bir scooter yani. Sürekli sıkıştırmaya gerek yok. Bir yerde sonra <laughs> abi benden bu kadar der bırakabilir. altı buçuk litre bir benzin deposu var. on beygir civarında bir şeydi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Sabah çıkmadan bir bakmıştım öyle teknik özelliklerine. Gücü bana yerinde geldi. Bana yetti. Hani şöyle diyeyim ben size. İstanbul trafiğinde seksene doksana giderken arabaları böyle patır patır sollayıp aralardan fıtı fıtı geçip gittim yani. Tam bu motorun olayı şehir içi motor abi. Bununla gideceğin maksimum yol uzunluğu bence yüz ki-, şey, pardon yüz kilometre nereden çıktı lan? Maksimum hadi yirmi olsun. Bak on diyecektim ama yirmi kilometre olsun. Yani terlik abi. Bu parmak arası terlik. Benim hani benim bu tabirime çok kızanlar var. Ben böyle yüz yirmi beş C C, yüz elli C C grubuna terlik diyorum. Neden derseniz böyle markete veya bir bakkala gideceğiniz zaman evde direkt böyle hani ayağınıza ilk gelen terliği giyersiniz ya, nasıl böyle spor ayakkabınızı giymezsiniz, işte Adidas'ınızı giymer, giymezsiniz falan filan. Ee, neyi giyersiniz? Terliği giyersiniz. Bu da o. Yani bir yere giderken hemen fıt bununla çıkayım. Yani arabanızı çıkartmazsınız, işte büyük motosikletinizi çıkartmazsınız. Yakın bir yere gideceğiniz zaman pıt diye hemen bunu çıkartırsınız. Bununla işinizi görüp gelirsiniz. İşte akşam gezmesi, Bodrum'da sahilde falan böyle gezerken, işte market alışveriş, ekmek almaya falan giderken tam ideal bir kask. Şey, kask nereden çıktı ya? Tam ideal bir motosiklet. Bu frenler zımba gibi çalışıyor. Bu fren sistemi, bunda frende de şey var. Bak şimdi demin de fren attım, sert fren attım. Bu frende de arkaya sıktığın zaman ön frende kendisi böyle bir çekiyor. Orada bir, şurada bir sistem var. Sen arkaya sıktığın zaman bu ön freni hafiften böyle çekiyor. Yani bu kombine fren sistemi olmuş oluyor. Hani beyinden değil de kara düzen fren sistemi diyeyim ben size. Yani burada bir tane kablo var. Buraya bastığın zaman arkada şey ön frene de kendisi basıyor. Yani yüzde seksene yüzde yirmi civarı bir şeydir herhalde bunun şeyi, sistemi, tam hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. Belki yüzde doksana yüzde on da olabilir. Belki daha da fazla olabilir. Net bir bilgim yok. Bir tık sesli çalışıyor. Titreşim yok. Ama titreşimden ziyade ön gidondaki o sallantı beni çok rahatsız etti. Keşke titreşim olsaydı da o sallantı olmasaydı diyebilirim hatta. Ya bana çok garip geldi, bilmiyorum. Ben o olaya çok takıldım yani böyle. Her geçtiğim çukurda, her geçtiğim çakıllı bozuk yolda falan omuzlarım böyle or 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 halay çekiyormuş gibi sallandı.
Onun dışında motosikletin görünümü çok güzel. Tam bir Vespa havasında. Benim kuzen hayretten bu camı takmış kendisi. Ee, tam bir Vespa olmuş. Yani bilmeyen adam, aa bu Vespa mı der. Sonracıma güzel bir konsolu var burada. Tam bir Vespa konsolu. Andırıyor Vespa'yı da. Tam bir Vespa konsolu. Eski Vespa'ların da konsolları bu şekildeydi. İşte burada benzin göstergesi, saat, sinyaller, uzun kısa, kilometre, hız göstergesi var yerli yerinde. Yeterli zaten. yüz yirmi beş cc motosiklette T C S ve A B S lambası olacak hali yok. Yani yeterli. Ya zaten dediğim gibi bunun olayı, yani bunu alıp da işte E beşte altmış yetmiş kilometre her gün işe gidip gele her gün işe gidip gelebileceğiniz bir motosiklet değil. Yorar mı? Yorar. Bakın ben bugün elli kilometre gittim, elli kilometre geldim. Yordu mu? Yordu. O yüzden bunun olayı böyle şehir içi, işte akşam gezmesi, işte işin on kilometre gidiş on kilometre gelişli bir yoldaysa işe de gidip gelebilirsin. Ya çok gömüyormuş gibi oluyor da gömmüyorum abi. Bu motorun olayı belli. Çünkü ben neden gömüyorum? Ben elli kilometre, ben bugün yüz kilometre yol yaptım. O yüzden gömüyorum. Beni yorduğu için gömebiliyorum. Gömülecek motor değil. Hakkını bak, yiğidi öldür hakkını yemeyeyim. Yiğidi öldür ama hakkını yeme. Doğruya doğru şimdi baba. Motor güzel. İyi gidiyor. Yolda güzel duruyor. Frenleri mükemmel. Gücü de yerinde. Al baba, şehir içi mis gibi dolaş. Her yerde gez bin. Üzmez seni. Az da yakar çok da kaçar. Sıkıntı da etmez yani. Yani yüz yirmi beş cc bir motosiklet. Hani çok da anlatabileceğim bir şey yok. Benim gözüme takılanlar bunlar. Şekli, şekli yerinde böyle yap yakışıklı bir makine. Düşünüyorsanız eğer gidin yakından inceleyin. Test sürüş imkanı varsa bir test sürüşüne çıkın. Daha iyi olur. Yani sonuçta hemen sonuçta mot-, alacağınız motosikletin üstüne oturmadan satın almayın derim ben size. Yani böyle işte S Y M Fiddle üç yüz yirmi beş ile beraberdim bugün. Ufak kısa bir inceleme oldu. Kısa inceleme değil aslında, bir yorumlama oldu bu. Siz de bu böyle bir yorumlama videosu izlemiş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.